Sayın Valim, gerçekten ben inanıyorum bu sezon gerek teknik heyetimiz, gerek futbolcularımızla iyi bir kadro oluşturduğumuza inanıyoruz. Bizler yönetim kurulu olarak inşallah futbolcularımızla sezon sonunda sizlere Batman'a ikinci lig kupasını hediye etmek istiyoruz. Ama şunu da belirtmek isterim. Ben geçmiş yılların tecrübesiyle söylüyorum. Bu iş bitmemiştir. Henüz daha 20 maç, 19 maçımız var. Kesinlikle rehavete kapılmayacağız. Böyle temkinli maç maç gideceğiz. Bu hafta çok önemli bir maçımız var. Belki de ligde rakibimiz olan Kütahya var. Biz bu haftayı çok iyi değerlendirip giden maçı geri getiremiyoruz. Onun için ben tekrar hepinize afiyet olsun diyor. Sayın Valime saygılarımı sunuyorum. Bu kulübe saygılarımı
Kıymetli İl Genel Meclis Başkanımız ve Petrolspor Yönetim Kurulu Başkanımız, çok kıymetli mesai arkadaşlarım, sivil toplumumuzun, odalarımızın temsilcileri, Petrolspor'umuzun çok kıymetli yönetim kurulu üyeleri, teknik heyeti ve çok kıymetli futbolcu kardeşlerim. Bugün Çağlayan ailesine misafir olduk. Batman'da sizleri misafir etmek isteyen gerçekten çok sayıda iş adamımız var. Ama bunların sayısını arttırmamız da herhalde çok doğru olmayacak. Çünkü sizlerin konsantrasyonunuzun bozulmasını istemiyoruz. Biraz önce kulüp başkanımız çok doğru söylediler. Tam konsantrasyon dönemine giriyoruz. Her maç bir final. Elimizdeki avantajı kaybetmek istemiyoruz. Dolayısıyla futbolcu kardeşlerimizin odaklanmasını bozacak hiçbir harekete müsaade etmemeliyiz. Bugün Çağlayan kardeşler sizleri misafir ettiler, bizleri misafir ettiler. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Bu evimizdeki almış olduğumuz, istemediğimiz bir beraberliğin arkasından gelmesi de manalı oldu. Şöyle ki, netice itibariyle sahadaki skorun önemi yok. Bizler tüm Batmanlılar, Batman'ın dinamikleri olarak her saha skorunda, her sonuçta futbolcu kardeşlerimizin yanındayız. Sizlerin yanınızdayız. Sahada yeter ki iyi niyetle alnınızın terini yeşil sahaya akıtarak oynayın. Bütün Batmanlar sizinle beraberdir. Hiçbir zaman, hiçbir şekilde olumsuz bir tavır asla olmayacaktır.
Hangi skor, hangi sonuç olursa olsun. Ama ben inanıyorum ki bu kadar iyi kurulmuş, bu kadar iyi niyetli, bu kadar top oynamayı, spor yapmayı hedefleyen bir takımın başarısız olması mümkün değil. Mutlaka başarılı olacak, oluyor da zaten. Gerçekten çok başarılı, çok vizyon sahibi bir teknik heyetimiz var. Başta Zafer Hocamızın liderliğinde. Gerçekten Türkiye 3. Ligi'nin en iyi futbolunu, belki de 3. Liglerin üzerinde bir futbolu siz değerli futbolcu kardeşlerimizle beraber oynatıyor. Yapmış olduğunuz hareketler, özellikle futbol içerisinde sadece futbol oynamaya yönelik hareketler gerçekten herkesin dilinde. Spor camiası Batman Petrolspor'u konuşuyor. Tek tek de her bir futbolcuyu konuşuyor. Her bir futbolcu kardeşim aslında.